Selamünaleyküm. Bugün ilk oyunumuz olarak House Flipper oynayalım. Videolarımı seyretmenizi de sizden rica etsem benim için fena olmaz. Hemen oyuna başlayalım. Bugün ne yapacağız? Aldığımız <clears throat> evi evin yatak odasını yapacağız. Hemen şuradan yok, evlerime giriyoruz. 89.000'e aldığımız ev şu an 98.900 olmuş. Neredeyse 100.000. Hemen buraya da girelim. Yatak odamızı da yapalım. Ondan sonra devam yolumuza bakalım. Dediğim gibi burada çok bir şey yapmayacağım. Tavanı boyayacağız. Duvarlar. Yatağa da çift kişilik yatak yaptık mı bu iş tamamdır. Şimdi şuraya bir girelim bakalım beyaz boya var mı? Beyaz boya yokmuş ya da şeyde miydi? Yok. Burada da beyaz boya yok. Hemen şuradan fırçamızı alalım. Boyalardan lahana kelebeği, onu alalım. Ve tavanı hemen boyalayalım. Yer kısmını mutfakta kullandığımız siyahtan yapacağım. Siyah kullanmıştım orayı, değil mi? Bir daha bakmak lazım. Tam emin değilim. Yan duvarları da dediğim gibi en son, yani aklımda kaldığı kadarını şu üç duvarı antrasit, şu bir duvarı da o renge yakın çiçekli bir boya vurmak istiyorum. Tapasyan kağıdı vurmak istiyorum. Niyetim o. Hemen şuradan bir daha boyalara girelim. Sabah grisi. Antrasit işlemek yok. Hangisini alalım? Şuna bir bakalım.
Yani istediğim renk. Aşağı yukarı istediğim bu renk. Şimdi bu rengi kullanma nedenim, ben yatak odasını birazcık karanlık seviyorum. Perdeleri kapattım mı sabah güneşte vursa odaya, oda karanlık göründüğü için daha uzun uyuyabiliyorsun. Ve bu da benim hoşuma gidiyor. Bu odada bir şey satmayacağım. Sadece yatağı değiştireceğim. Yatağı da şey yapmayı düşünüyorum. Çift kişilik yatak yapmayı düşünüyorum. Şimdi sanki geçen şurada bir tane kağıt görmüştüm. Evet. Bu. Şunu satın alalım. Duvarda bu şekilde yaptıktan sonra elimizdeki olan geri kalan şeyleri satabilirim. Yatağı da satabilirim. Halı durabilir. Yeri de ya bir daha bakayım da şuna. Yanlış olmasın. Evet. Yeri de şey yapmayı düşünüyorum. Şundan. Ya bence gayet güzel oldu. Olacak. Bu da bitti. Şimdi bir de ele geçelim. Ve bir yatak alalım.
Şunu da birazcık daha. Şimdi çift kişilik yatak. Yatak. Hangisi olsun? Çift kişilik bunların hepsi. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Şu mavisi olsun. Evet. Bu. Şu çiçek böceği de satalım. Ve şuraya da bir ayna alsak mı? Bir dakika. Şöyle bir ayna. Fena olmaz. Nasıl olsa çift kişilik olduğu için şey de olabilir. Evet, şöyle bir ortalama koyalım. Yanlışına bastım yine. Ayna. Şu olsun ya. Boşu boşuna şey harcamayalım. Şöyle. Ha. Tamamdır. Yani bir de perdeler değişmesi lazım. Perdeleri de değiştirelim. Perdesiz yatak odası olmaz. Hemen şuradan perdeye basalım. Buraya da şöyle gri bir perde güzel olur. Allah Allah. Evet. Çok güzel oldu. Sadece şu lamba sırtlı birazcık. Bunu da değiştirelim. 5000 paramız var. Şu. Şunun beyazı varsa yok. Şunun beyazı Acaba bu kadar şey lambasına benzedi. Şu olsun. Yes. Evet. Bence güzel oldu. Şu halıyı da kaldırabilirim. Evet. Bence çok güzel oldu. Evi de bitirdik. Ay şu kalmış. Ellere geçelim. Şunu hemen değiştirelim. Yani bir 100.000 olmuştur diye düşünüyorum burası. Şunu bir kaldıralım burada. Şu yokmuş. Geri yerine koy. Tamam, bu kadar. Yatak odasını da bitirdik. Bence güzel oldu. Burası yatak odası. Evet, tuvalet. Bence burası da çok güzel oldu. Şöyle şu banyo mükemmel durdu. Duşakabin zaten güzeldi. Çamaşır makinesi, yanına da bir kurutucu koymak isterdim. Ama maalesef yoktu. Her şey tamamdır. En basit şeyleri koymayı unutmuşum. Değiştirmeyi unutmuşum, pardon. Burası da tamam. Burası ara. Yuvarlak bir masa koydum buraya. Ve iş bitti. Burası da hem modern hem de nostaljik olarak en görüken bir mutfak. Bence hoş duruyor, güzel duruyor. Burada ocağı var. Evet, bu da bu kadar. Şimdi bunu satalım. Bakalım elimize ne kadar geçecek. Ne kadar değeri var. Hemen tablete, evlerime giriyoruz. 99.500. 99.800 değil mi diye? Pazarlık ete basarsam ne oluyor? 112.000'e kadar çıkıyor ama 25 altın istiyor. Yok. Değeri 99.500.
Şuradan bir çıkalım bir. Bir dakika. Bir şey bakmak istiyorum. Emlak. O bir dahaki alabileceğimiz ev 169.100 lira. Maşallah. Ucuzmuş. Şuraya bir girelim. Bakalım bu ne diyor. Ama 34, 25, 90. Bu aşağılık zaten temizlik bir şeydi yani. Ne yapalım? Ne yapalım? Satalım bunu. Evlerimize girelim. Şuraya bak, benim ofis 1,5 oda 65.000. Burası da 99.500. Yani çok bir değeri yokmuş. Satalım burayı. 4 oda 69 metrekare. İlk evimizi aldık, sattık. Şimdi yapacağımız iş para biriktirip ikinci yeri satın almak. 169.100 liraymış. Tabi bu birazcık sürecek, birkaç bölüm. Ama biz tabii ki boş durmayacağız. Hemen tablette posta kutusuna girelim. Ve şu 11.000'liği alalım. Bunu kabul edelim. Bunu da yapalım. Videomuzu da sonlandıralım. Ve işte böyle böyle yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışalım. Allah nasip ederse bundan sonra bir mini futbol veya başka bir oyun daha oynayacağım. Bugün iki oyun birden gelecek. <clears throat> Şimdiye kadar yani son iki günden beri sadece bir oyun atabiliyordum. O da şey oynuyordum. Oynadım. Otobüs simülatörü oynadım. O da maalesef yarım saat sürdüğü için bir video yüklemesi çok sürdü. Onun için de sadece bir oyun atabildim. Ama yoksa Biliyorsunuz hep fazladan oyun yani video koymaya çalışıyorum. Sonunda kanalın profil resmini de koyabildim. Bayağı bir uğraştım. Yani yüklemesi o kadar kolay değil. YouTube'da nasıl yapıldığına dair birkaç tane video baktım ama onlar da hep eski videoydu. Bir senelik, 1,5 senelik videoydu. Onları işte yapması birazcık işte dertti. Ama onu da hallettim Allah'a şükür. O da bitti. Evet, daha nerede var? Bunun tarafında yok. Bence güzel bir logo oldu. Sizin de hoşunuza gitmiştir inşallah. Buna niye girdik bir dakika? Salonda belirtilen şeyleri sat diyor. Neyi satayım? Ben miyim kör? Allah Allah. Banyoda. Burası değil. Burası mutfak. Nasıl bir ev ya? Odadan odaya gidiyorsun, odadan odaya giriyorsun. Ha bunları bana bunlar sattırıyor ama yenisini de taktıracaklar tabii ki. Bu da birazcık olay olacak. Kare süsü. Olsun. Bu olsun. Bir de yeşil. Ya bilmiyorum. Her gün böyle bir ya ben şahsi olarak her gün böyle yeşil bir yer görsem kalp krizi geçiririm. Düşünsenize bir. Bu ne böyle ya?
Ama tabii müşteri ne istiyorsa onu yapıyoruz değil mi? Neyi değiştireyim ha şunu? Bak mesela burada cam yok. Buradan iyi bir şey, güzel bir şey bunun olması. Ama tamam da. Dolaplı lavabo. Nerede? Şurada. Hemen şunu güzelce. Tuvalet. Çok iğrenç. Bunu da buraya koyalım. <laughs> Duş sudan ucuz. Bunu da buraya koyalım. Mutfağa geçelim. Allah'ım bu da yarım saatlik bir video olacak. Neyse. Olsun. Evet, evdeki internet gitti yine. Ama sıkıntı yok. Bizde neyi değiştirecek ha? Şuradaki havanın. Bu mesela mantıksız. Yani neye gerek? Cam var. Burada şey var. Bilmiyorum vallahi. Hem mutfaktan da yatak odasına geçildiğini ilk kez görüyorum. Tamam, öyle görünüyor ki bir genç evi ama böyle olmaz ki. Yani şurayı misafir odası yapacağınızı, ha yok, buradan dışarıdan geliniyor değil mi? Evet. Bu da kötü. Bu da kötü. Ya da şurayı mutfak yap.
Şurayı da yatak odası yapın ya. Aha, bu da olmaz. Burası da tuvalet. Ya bir tuhaf. Yani bilmiyorum. Hangi akla hizmet yaparak böyle evleri çizmişler ama mantıksız bir ev bence. Hayatta tutmayacağım bir ev. Ama tabii ki zevk işi. Neyse. Evet, buranın temizliği de bitti. Şimdi duvarları, ondan sonra bir duvarlara boya isteyecek bu. Duvarlarda boyalar. Bunu da bitirmiş oluruz. Evet, son bir yer kaldı ve ben hemen buldum onu. Bulamayacağım diyecektim ama buldum hemen. Semavi. O ne ya? Allah inandırsın, daha yeni yatak odasını yaparken bu boyayı satın alacaktım. İyi ki almamışım. Yoksa şimdi başka bir şey çıkabilirdi yani. Ki daha yeni bizim yaptığımız evi yani 100 bine hayatta ben satmazdım. Bu evin değeri daha fazlaydı. Cillop gibi ettik. Boyamasını falan hepsini güzel yaptık. Yani o evi ben Almanya'da almak isteseydim rahat bir 300 bin euroluk bir evdi. Çünkü her şeyi bitmiş. Kapıyı aç içeri gir şeklinde bir evdi yani. Ama ne yapacaksın? O oyun, biz de esas hayatta yaşıyoruz. Ama tabii bazı yani şu şöyle boya bitti deme bana. İki parça duvarım kaldı. <clears throat> Boya bitti deme bana.
Evet. Bu boya da bitti. Mecbur yenisini almamız lazım. Ne yapalım? Bir dakika, şuradan birazcık daha boya alalım. Şunu elden bıraksam, bunu satsam, geri gelsem, evet. Boya hala kalıyor. Şuradaydı, gördüm. Ama onu değiştirmeden buna daha ihtiyaç kalmadı. Bunu da satalım. Hemen şunu da bir değiştirelim. Çiftlisini istiyor. Ve bitti. Yok, bitmedi. Yatak odası satın al. Bowling seti. Allah'ım bunlara ben... Ya koy şunu şunun üstüne. Bowling topu. Oyuncak uçak Dusty. Ya yok, gel bitirelim ya. Bitir dedim mi ne oluyor? 9000. 17, 11.000 alacaktık. Ama onun yerine cebimize kar kalıyor. Yok ya, onu da alalım da bitsin. <sighs> Oyuncak uçak Dusty. Aa bak, bu açıkmış. Bunu da güzelce bir şöyle bir çevirelim. Tamamdır. Devam et diyelim. Evet. Bu bölümde aldığımız evi bitirdik. Ve yatak odasını bitirdik. Sattık. Bir görev aldık. Görevi yaptık, bitirdik. Ve bugünlük bu kadar. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.